Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi sizden sadece tek bir şey istiyorum. Bu terör şirketini benim ve oğlumun üzerinden derhal almanızı istiyorum.
3 sene önce
benim üzerime geçirildi bir
terör şirketi. Bu da olmaması
gereken bir şey. Benim üzerime geçirilecekse bu terörden temizlenir, ondan sonra üzerime geçirilmesi gerekiyordu. Bir devlet bunu yapması gerekiyordu. Hadi geçirdi, 3 sene işkence çektim. Başıma gelmedi kalmadı. Her dakika hala arkamı kolluyorum. Bu insanlar bana ne kumpas hazırlayacak diye. Şu anda benim bu söylediğimi acilen yapmanızı istiyorum. Bu şirketi satış bedelini yatırtarak gerek devlet yatıracak ya da kimin yatırdığı önemli değil, kimin aldığı da önemli değil. Satış bedeli yatırtılarak bu şirketi acilen üstümden almanızı istiyorum. Bu en başta yanlıştı zaten. Bir terör şirketi bir kadın ve oğlun üstüne bırakılır mı ya? Ve bu devam ettirilir mi?
Yani bunu düşünmek
için şey olmaya gerek yok ki, böyle bir şey nasıl yapılır? En baştan yapılan hata ve bütün Türkiye'nin terör eylemlerini ben çekiyorum, ben ve oğlum çekiyoruz. Bununla uğraşması gerekenler kaymağını yiyor. Sizin ailenizin içindekiler dahil. Böyle saçma şey olabilir mi ya?
Yani ben bu işleri
ortaya çıkardım tesadüfte, ben hata mı yaptım yani, devletin faydasına bir şey yapıp da hata mı yaptım yani?
Ben ajan
olmadan beni ajan yapmaya çalışıyorlar. Ben onların adamı olmadan o şirket belgesini bana ulaştırtmayacaklar.
Ajan mı olmamı
istiyor bu devlet? Yaşamak için.
Benim şu ana kadar
direncim ve duruşum, daha bu ülkede bir tane insan daha yapamaz bu duruşu.
O yüzden
söylediğim tek şey var, istediğim tek şey var. Hemen satış bedelini yatırtarak devlet hemen alıyor bu terör şirketini üstümden. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam? Başka hiçbir şey istemiyorum. Derhal bu terör şirketini üstümden alıyor devlet. Yapması gereken şey bu zaten. Bir terör şirketinin bir kadın ve oğlun üzerinde tutulmaz.
Bunu düşünmek için de dahi olmaya gerek yok. Hemen bugün bu şirketin üzerimden alınmasını istiyorum. Satış bedelinin yatırtılarak. Hemen.